Çocuklar, herkese merhaba. Bugün Ocak ayı İngilizce örnek soruları yayınlandı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Daha önce Aralık ayı sorularını beraber çözmüştük. E, videolarımda mevcut. Şimdi de Ocak ayı örnek sorularını ayrıntılı bir şekilde çözeceğiz. Şimdi nasıl çözeceğiz? Nelerle başlamamız gerekiyor? Bunlara dair teknik, e, taktikler vereceğim. Aynı zamanda kelimelerin anlamlarını sizlere göstereceğim. Not almayı unutmayın. Kalem ve deftersiz izlememeye çalışın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Her zaman biz sorulara siyah soruları okuyarak başlıyorduk. O nedenle öncelikle bakacağımız yer siyah soru. Siyah soruya baktığımda dikkatimi çeken bir olumsuzluk olması. Sınavda asla bunları kaçırmıyorsunuz. Hangi cümleler, konuşmadaki hangi cümleler tablo birdeki, tablo birdeki kişisel karakteristiklerle eşleşmez diyor. Nasıl yani? Buradaki cümlelerle bakın bir, iki, üç, dört diye numaralanmış cümlelerle yukarıdaki hangi kişisel özellikler eşleşmiyor? Şimdi baktığımda X cümleye bakalım. Annabelle, sen ona ihtiyaç duyduğun zaman seni destekler mi diyor. Sana sahip çıkar mı diyor. Charlotte da diyor ki evet. Bu arada kimin için konuşuyoruz? Annabelle için konuşuyoruz. Yani bunun için. Evet, destekler. O her zaman beni destekler diyor. Bir numaraya baktığımızda Annabelle için demek ki yardımsever bir insan. O zaman bu durumda ne oluyor? Bir numarada bir sorun yok. İkinciye baktığımızda bence o ayrıca komik bir kız. Bakın şaka yapmayı sever diyor. Eğlenceli bir kısım. Yani karakteristik olarak amusing. Bu da var. Demek ki bir ve ikide herhangi bir sorun yok. Eşleşmeler gayet normal. Hemen elediğimizde bir ve iki A şıkkı gidiyor. B şıkkı da gidiyor. C şıkkı da gidiyor. Çünkü iki var. Ama biz ne yapıyoruz? Hiç, e, şüpheyi düşürmeden hepsini kontrol ediyoruz. Hemen bakalım. What about Britney? Britney için ne diyorsun? Evet, Charlotte diyor ki bence o güzel biri. Neye göre güzel? Arkadaşlarına hoş biri diyor. Yani bu kibarlık anlamındadır. Buna baktığımızda evet üç. Yani şurası kind dediğimiz Britney için konuşuyoruz. Kibarlık var. üç de gayet oluyor. Bu durumda C şıkkını kesinlikle elemiş oluyoruz. Devam ediyoruz. However, buna rağmen o nadiren doğruyu söyler. Bu yüzden ben düşünmüyorum ona count on, güvenebileceğimi. Bu durumda dürüstlükle ilgili bir sorun var Britney için. Ancak burada honest yazmışız. Demek ki honest yanlış. Bu durumda doğru cevabımız yalnızca dört oluyor. Çünkü dört dürüst olduğunu söylemiyor bize. Fakat buraya dürüst yazılmış. Bir Denizli.
Hemen ikiye geçiyoruz. Her zaman dediğim gibi siyah soru. Bakın bu çok önemli. Siyah sorusuz asla yola çıkmayın. Aşağıdakilerden hangisi? Siyah soru kalıbımız her zaman sabit. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmaya göre, bakın yine bir olumsuzluk var gördüğünüz gibi, doğru değildir diyor. Şimdi bakıyoruz. A şıkkı ile başlayalım isterseniz. Gary bir doğum günü partisi veriyor. Gary konuşuyor. Ben diyor bir film gecesi düzenliyorum. Zaten şunu gördüğüm anda evet bir doğum günü gecesinin olmadığını rahat bir şekilde anlayabiliriz. A şıkkı doğru değil. E zaten bizden de bunu istiyordu. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? A şıkkı olur. Ama biz ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Gözden kaçırmamak adına. B şıkkı. Jenny etkinliğe katılacak. Harika fikir. Benim hiçbir planım yok diyor o gün. Demek ki teklifi kabul ediyor. Amy hiçbir bahane olmadan daveti kabul ediyor. O kulağa müthiş geliyor. Maalesef ben gelebileceğimi düşünmüyorum. Evet reddediyor ama hiçbir bahane olmadan reddediyor. Doğru. Herhangi bir bahanesi yok. Denizli'ye bakalım. Joe pazar günü dikkat bir misafiriyle olacak diyor. Guest misafir demekti. Joe'ya bakalım. Beni davet ettiğin için teşekkürler. Ama benim erkek kardeşim o gün geliyor. Bakın kim varmış misafiri? Erkek kardeşi. Bu da doğru. Bu durumda bize doğru olmayanı söyleyen cümle A şıkkı oluyor. Evet. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Hiç zaman kaybetmeden. Evet, siyah sorumuza bakalım. Yukarıdaki above konuşmaya göre kim? Dikkat, bize isim soracak. Kim? Bakın burası can alıcı nokta same. Same'in anlamı aynı demek. Kim aynı film türlerini sever? Aynı film türlerini sever diyor. Hemen ortak noktaları bulacağız. Dean'le başlayalım. Ben gülmeyi severim diyor. Gülme seviyorsa komik film. Bakın bunların altını çizin ki sınavda kolaylıkla bu soruları çözün. Sam, filmler hakkında bakın hangi filmler İzliyormuş? Gelecek ve uzay hakkındaki filmler benim en sevdiğim diyor diyor. Demek ki bilim kurgu gibi bilimsel filmler Sam'in özelliği. Bu durumda Sam ve Dean olmaz. O zaman bakın A şıkkını eledik. Lily'ye bakalım. Ben diyor diğer gezegenler hakkındaki filmleri severim diyor. Hemen şöyle baktığımda sanki Sam ile bir ortak nokta var. Ama biz ne yapıyoruz? Kontrolümüzü yapıyoruz. Charlie'ye bakalım. Ben diyor filmleri izlerim, izlemeyi tercih ederim. Hakkında ne hakkında? Gerçek hayattaki zor durumlar hakkında. Yani gerçek yaşamla ilgili bir film. Hiçbiriyle ortak noktası yok. Bu durumda geriye kalan Lily ve Sam için ortak nokta diyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan. Bakınız gelecek ve uzay, diğer gezegenler ortak noktalar. Hemen dördüncü soruya da bakalım. Evet, güzel bir soru. Siyah sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi, bakınız çocuklar, not var. Her zaman dediğim gibi olumsuzlukları asla kaçırmayın gözden. Acele etmeyin, mutlaka altını çizin. Aşağıdakilerden hangisi Gloria'nın onun bloğunda discuss tartışmak, tartıştığı kitaplardan biri değildir? Bakın Gloria'nın bloğu varmış. Bu blogda kitaplardan tartışıyormuş ve hangisinden bahsetmiyor, hangisinden tartışmıyor diyor. Hemen birinci kitaptan başlayalım. Bu kitapta siz harika yerler ve farklı kültürler keşfedebilirsiniz diyor. Demek ki burada bir gezi kitabı var. Baktığımda geziyle ilgili olanı eleyelim. Bu değil. Evet bakın B şıkkına bakın. A trip out of the world. Bir dünya dışı turu. Dünyanın dışına bir tur dediğimiz burada B şıkkıyla bu kitap uyumlu. O yüzden B gitti. Diğerine bakalım. Bu kitabı okurken siz sanki, bakın dikkat, boşlukta yani uzayda yürüyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Bakın bu da olabilir. Bakın şöyle yine bakın dünya dışı tur diyor. Bu da olabilir uzay dediği için. Diğerine bakalım. Do you like trying new things? Yeni şeyler denemeyi sever misiniz? O zaman bu kitap tam size göre. Bakın ne diyor? Onun size öğre yeni şeyler öğretmesi ve ilginç pişirme metotları öğretmesi gibi diyor. Yani bize burada yemeklerle ilgili bir kitaptan bahsediyor. C şıkkına baktığınızda lezzetli tarifler diyor. Bu yüzden C şıkkı da gitti. Hemen sonuncuya bakıyorum. In this awesome book, bu muhteşem kitapta siz öğreneceksiniz. Neyi öğreneceksiniz? Bakınız.
Burada disabled person diyor. Yani engelli kişilerin tecrübelerini öğreneceksiniz. Nasıl değiştiğini birçok başka insanların yaşamlarıyla. Bakın burada o zaman ne var? A şıkkına bakın. The Challenging Life of a Woman. Bir kadının zorlayıcı yaşamı diye bu kitabımızı da eşleştirebiliriz. Bu durumda hayvanlarla ilgili hiçbir burada ipucu yok. O yüzden cevap Denizli. Evet, bazı sorularda zorlanabilirsiniz. Hiç benzemiyor hocam gibi e, dönütler geliyor. Her zaman dediğim gibi hiçbir alakası, ufacık da olsa bir ipucu vermeyen bir şey varsa o zaten yanlıştır. Burada hayvanlarla ilgili ufacık da olsa bir e, bilgi, bir ipucu vermiyor. Cevap Denizli oluyor. Evet, geldik son sorumuza. Son sorumuza baktığımızda şöyle biraz yakınlaştırayım. Siyah soruya bakıyoruz hemen. Yukarıdaki bilgiye göre, information bilgiydi. Aşağıdakilerden hangisi onların siparişi? Neydi order? Siparişi. Şimdi yukarıdaki bilgiye göre yapacağız bunu. Nerede o yukarıdaki bilgi? Bakın. Pembe soru diye tabir ettiğim kısım çok önemlidir. Şimdi bakalım. Alice ve Thomas akşam yemeği için bir restoranda buluşurlar. Menüye göz attıktan sonra Alice beyaz et sipariş eder. Dikkat! Beyaz et sipariş eder. Bizim için burada önemli olan beyaz et. Bir meyve tatlısı ve sıcak bir içecek. Bakın Alice'in yemeği bunlar. Thomas'ın siparişi bakın bir kase sebzeli çorba, kırmızı et ve soğuk bir tatlı. Ortak noktaları bulacağız. Şimdi çorba için Alice zaten çorba siparişi vermiyor ama Thomas veriyor değil mi? O zaman buradaki hangi çorbamız sebzeli çorbaydı? Domates oluyor. Bunu seçtik. Bu siparişlerde var. Salatalara baktığımızda e, salatayla ilgili herhangi bir sipariş söz konusu yok. Gö- yanlış kaçırmayalım gözümüzden. Bakın tatlı var, et var ve çorba var. Bir de burada beyaz et var. Evet. Bir de içeceğimiz var. Salata yok. O yüzden her türlü salatalar gitti.
Drinks. Neye bakıyoruz burada? İçeceklere bakıyoruz. Şimdi içeceklere baktığımızda sadece şurada e, hot drink dediğimiz sıcak bir içecek var. Hemen sıcaklara bakalım. Kahve ve çay olabilir. Şu ikisi kalsın. Limonata soğuktur. Meyve suyu soğuktur. İkisi de gitti. Şu ikisinden biri ya kahve ya çay. Bunu listeye göre bakacağız. Devam ediyoruz. Etlere bakalım. Şey, yemeklere pardon. Pasta, makarna diyor. Makarna yok. Balık olabilir beyaz et dediği için. Hamburger olmaz. Köfte olabilir. Bakınız kırmızı et dediği için. Yine tavuk olabilir beyaz et dediği için. Ve steak, biftek olabilir. Kırmızı et dediği için. En son tatlıya bakıyoruz. Tatlımız meyveli bir tatlı vardı ve soğuk bir tatlı vardı. Evet, fırında muz dedi. Meyveli bir tatlı. Puding var. Soğuk bir tatlı da olabilir. Çikolatalı pasta soğuk olmaz. Meyveli de olmuyor. Dondurma da soğuk oluyor bakın. Ama meyveli olmuyor. Şimdi bakalım. Bu, bu duruma göre kontrol yapacağız. Şimdi A şıkkına bakalım. Domates evet. Chicken evet. Balık evet. Puding. Çikolatalı pasta diyor bakınız. Olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü soğuk tatlı değil veya meyveli tatlı değil. O yüzden A şıkkı gitti. Tavuk çorbası olmaz. Neden? Sebzeli bir çorba istiyorlardı sadece. O yüzden gider. C. Domates çorbası olur. Tavuk beyaz et olur. Steak kırmızı et olur. Ice cream soğuk bir tatlı olur. Baked bananas meyveli bir tatlı olabilir. Ve çay da sıcak içeceğimiz ve tüm baktığımız özelliklere uyuyor. C doğru cevaptır. Denizli'ye bakalım biz yine de. Mercimek çorbası diyor. Zaten M buradaki sebze çorbasından yola çıkarak bu her türlü gidiyor. Et köfte belki olabilirdi. Balık da olabilirdi. Dondurma da olur ancak çikolatalı pasta olmaz. Bize meyveli lazım veya soğuk lazımdı. Bu durumda doğru cevabımız Ceyhan. Evet çocuklar, sizler de çözdüğüm bu videoyu e, inceleyerek ilerleme kaydedebilirsiniz. Kelimelerden bahsettim. Soruları çözerken kullanacağımız teknikler her zaman siyah soru ve siyah sorunun üzerinde bahsettiğim bazı noktalar. Umarım faydası olmuştur. Aralık ayının sorularını da videolarımda mevcut, izleyebilirsiniz. Diğer aylarında videolarımda olacak. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.